Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Şu anda Şok Market'teyim. Şok Market'te çok güzel yuka çiçekleri gelmiş. Gayet büyük e, saksılarda, yanında monstera ve askılı saksıda telgraf çiçeği de var arkadaşlar. Fiyatları da böyle gördüğünüz gibi, ilgilenenlere, almak isteyenlere duyurulur. Kaçırmayın diyorum. Evet arkadaşlar, şimdi balkonumdayız. Mutfak balkonum burası. Millilerimle şöyle bir başlamak istiyorum. Ee, küpelerini de göstereceğim biraz sonra ama e, ben Denizli'ye gittiğim zaman bayağı bir susuz kalmışlar. Bir haftalık susuzluk onları e, kurutmuş. Onları da göstereceğim. İnşallah kendilerine gelirler ama ilk önce dediğim gibi şöyle millilerimi bir göstermek istiyorum. Biliyorsunuz bunların yerlerini değiştirmiştim. üç hafta kadar önce cam önüne aldım böyle. Yerlerini de gayet güzel sevdiler. Bakın pıtır pıtır her tarafları çiçek görüyorsunuz. Dış seslerden istediğimiz saatte çekemiyoruz arkadaşlar video. Yan tarafta daha önce de söylemiştim, kemer dükkanı var. Fan sesi çok aşırı geliyor. O yüzden öğle yemeği saatini bekledim. Akşama kadar da çalışıyorlar zaten. Şöyle son olarak burada da bir pembiş milim. Şöyle bir de genel alayım size. Tam öğle saati buz çiçeğim çok güzel çiçeklenmiş. Çiçeklerini açmış. Eyvah, yemek saati dedim ama yine fan çalışmaya başladı. Maalesef kusura bakmayın arkadaşlar. Biliyorsunuz sabah ve akşam saatleri buz çiçeği çiçeklerini kapatıyor. Bakımı çok kolay. Çoğaltması çok kolay bir çiçek. Çok tatlı, çok güzel de bir görünümü var. Hemen şurada asmamın gölgesine yerleştirdiğim tesbih çiçeğim çok fazla güneşi sevmiyor. Biraz rengi koyuldu. O yüzden buraya aldım. Burada uzadı böyle boyu.
Sardunyalarım açmaya devam ediyor. Tek tük de olsa. Denizli'ye giderken böyle e, gölgeye almıştım. Çok sıcakta hemen kurumasınlar, kururlar diye. Ama tekrar yerlerini değiştirmem gerekiyor. Şurada bakın gül sardunyam. Nerede rengini daha güzel gösterebilirim diye bakıyorum ama güneş de vurduğu için çok rengi yansımıyor ama muhteşem bir güzelliği var. Annemgil yarın bağ bozumu yapacaklar. Yani bütün üzümleri toplayacaklar. E, çünkü artık üzüm mevsimi geçiyor ama benimkileri görüyorsunuz. Bolu'da daha böyle yeni yeni kararmaya, olgunlaşmaya başladılar. Ekim'in sonuna doğru bunlar iyice tatlanıyor. Burada böyle maalesef arkadaşlar. Bu üzümlerden de görebilirsiniz. Bizim mevsim bayağı bir geriden geliyor. Ceylan gözü sardunyalarım. Bunlar da bunlar böyle çok aşırı sıcağı sevmiyor arkadaşlar. Tohumdan ektiklerim. Şunun renginin güzelliğine bir bakar mısınız? Arkadaşlar o kadar güzel bir rengi var ki. Tabii bu güzellik yansımıyor telefona maalesef. Şurada yine diğer ceylan gözü sardunyalarım. Bordo olan yine dolu dolu maşallah açmaya devam ediyor. Leş kaktüsüm. Bakın ben denizdeyken agavidesimin bir tanesi kök çürümesi olmuş arkadaşlar. Yapraklarını ayırdım ama maalesef onlar da çürüdüler. Bakın şöyle tepesine kadar kestim ben bunu. Nerede göstereyim? Ama yine de burası da kurudu. Kurtaramadım. Sadece şu yaprak sağlam görünüyor. Bakalım ondan da bebek verecek mi? Çok emin değilim.
Shrek kulağım, baldi bebeklerim burada da ve diğer sardunyalarım. Şöyle son olarak raftaki sukulentlerimi de göstereyim. Bunlar da baya baya öyle güneşi alıyorlar ama tabii ki çok fazla aşırı bir sıcak olmadığı için bu güneş onlara gayet iyi geliyor. Bakın hemen şöyle göstereyim size. Küpe çiçeklerim arkadaşlar. Ben denizdeyken çok kötü olmuşlar. Şu tarafa bakar mısınız? Bir tarafı tamamen kurumuş. Biraz toparlandılar ama saksılarını değiştirmek istiyorum bunların da. Ama maalesef elimde saksı olmadığı için beklemedeyiz şu an. Bunlar da sulanacak. Görüyorsunuz. Çok susuz kalmış yaprakları. Fredimin renginin güzelliğine bakar mısınız? Bir sürü de yapraktan bebişi oldu. Klasik türler her zaman çok böyle sorunsuz, zahmetsiz büyüyen türler arkadaşlar. Bronzeler, bu ghostler çok seviyorum. Ne kadar güzel görünüyorlar. Hele şu yapraktan büyüyen bebişlerime bayılıyorum. Buket halinde. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.